Selamlar olsun sevgili hanımlar, sevgili beyler. Nasılsınız? İyi misiniz? Evde misiniz? Yazlığa mı gittiniz bu 17 günlük kapanmada? Tam kapanma mı onu da bilmiyorum. Neyse, onun tartışmasını yapacak değilim ama şu an bizim evimizin etrafında sokakta oynayan çocukların cıvıltıları yankılıyor. Sokağa şöyle baktığımda evin elinde ekmek poşetinden başka şeyler olup <laughs> gezen insanları da görüyorum. Gerçekten biz çok enteresan bir milletiz. Yani biz evden dışarı adımımızı atmıyoruz ama bazıları da fink atıyor. Nasıl baş edilir bunda gerçekten bilmiyorum. Ama eminim sosyologların söyleyecekleri bir şey vardır. Çünkü milletlerin kendi yapılarına göre korkuları, meyilleri yahut adetleri vardır. Bizde gerçekten her şeye meydan okuyan bir ruh var. Yani virüse bile meydan <laughs> okuyabiliyoruz ama bunun bedeli çok ağır olabiliyor. Dilerim hayat sizin için iyi geçiyordur. Bu videoyu neden çekeyim dedim biliyor musunuz? Hazır 3-5 dakika boş vakit bulmuşken. Çok sıklıkla bana kırışıklarla ilgili soru soruyorsunuz. Genelde ilk farkına vardığımız yaşlar 30'lu yaşlar oluyor. Kırışıkların ilk farkına vardığımız yaşlar. Bunu kadın erkeği de yok yani. Neden kırışıyoruz? Cilt bakımı yapmadığımız için, yani temel cilt bakımı dediğimiz cilt bakımı. Temizle, nemlendir, koru. Çok fazla kimyasalla temas ettiğimiz için sabah akşam yüzünü klorlu suyla yıkamak, çok sık abdest alırken içme suyu kullanmamak yüzüne, dışarıdaki en fazla deriyi kurutan ve hırpalayan faktörlerden biri olan güneş ışınlarıyla sık temas, bu da yaşadığınız coğrafyayla da çok alakalı. Yani Diyarbakır'da yaşayan biri ya da İskenderun'da yaşayan biri, Rize'de yaşayan birinden çok çok daha çabuk kırışacak ve lekelenecektir. Bunun dışında genetiğimiz var. Yani cildinizin dayanıklılığı, kalınlığı, daha önceden taşıdığı bazı hastalıklar, mesela sürekli kullandığınız bir ilaç varsa yahut tip 2 diyabet hastasıysanız cildinizin kırışma vakti de erkene gelebilir. Hiç kimse tek başına herkesle aynı olamaz. Yani diyelim ki yeni ameliyat oldunuz, tiroidiniz alındı. Cildinizin yaşlanma hızı da değişecektir. Narkoz aldığınız için vücudunuza bir toksin girdiği için yenilenme hızı da düşecektir. Velhasıl kelam, eğer kırışmaya başladıysanız bunun hangi sebeplerden olduğunu bulmak için ilk önce bir metabolik rahatsızlığınız olmadığına bakmanız lazım. Yani 19-20 yaşında bir genç kız bana yazıp benim gözlerimin etrafı çok kırıştı, ağız kenarlarındaki çizgiler çok belirginleşti, ben ne yapayım Ayşenur teyze diyorsa muhtemelen cildini temizlemiyor, nemlendirmiyor ya da güneşten korumuyor ya da bu üç adımdan birini hiç yapmıyordur.
Bunun dışında demin saydığım yöntemleri de düşünmesi lazım. Hayatında hangileri var? O da çünkü bir kırışık sebeplerinden biri olabilir. Şimdi 26-27'ye doğru derinin altında antioksidanlar silinip süpürülmeye başlıyor. Yani biz yavaş yavaş yaş almaya 26-27 civarı başlıyoruz. Demin saydığım faktörler dışında. Yani hem 26-27 yaşındaysanız, hem Mısır'da yaşıyorsanız, <laughs> ya da Kıbrıs'ta yaşıyorsanız ya da Sibirya'da yaşıyorsanız, çünkü soğuk hava şartları da derinin çok çabuk su kaybetmesine ve hırpalanmasına sebep oluyor ve kardan yansıyan ışınlar da aynen Diyarbakır'da gelen ışınlar gibi derinin hırpalanmasına sebep oluyor. Yaşlanma başladı. Demek ki 26-27 yaş civarı anti-aging dediğimiz, yani yaş alma karşıtı, yani anti-agingler yaşlandıktan sonra kullanılmıyor. Ne olur bunu unutmayınız. Yaşlanmayı beklemeden içeriden yaşlanma hızını yavaşlatmak, el frenini çekmek için 26-27 civarı erkek ve bayanlar tabii ki anti-agingleri kullanmaya başlayabiliriz. Anti-agingler neler? İçeride hücrelerin yenilenmesi, hücrelerin metabolizmaya giren vitaminleri, mineralleri kullanırken enzimleri okside olmadan yeterince faydalanarak bütün gelen etken maddelerden büyüme hızını doğru götürebilmesi için gerekli maddeler demek. Belki çok iyi antioksidanlarla besleniyorsanız bu hız sizin cildinizde daha düşük olabilir. Yani eğer iyi besleniyor, iyi uyuyor, doğru su tüketiyor, dışarıdan kimyasallarla ve UV ışınlarıyla az temasta bulunuyor yahut onunla temasınızı kesiyorsanız içeriden istediği kadar yaşlanma hızlı gitsin, siz onun el freni bir kere çekmiş oluyorsunuz. Genetik, tabii ki genetik de çok önemli. Mesela beyaz tenli olanlar daha ince derili oldukları için, yani ırksal özellikler de var insanların yaşadığı coğrafyaya göre değişen, daha çabuk yaş alırlar. Çünkü derinin koruma tabakası daha hassas ve daha incedir ve pigmentleri daha azdır. Dış etkenlerden daha çok hırpalanırlar. Bunun dışında ruh haliniz de çok önemli. Yaş alma dediğimiz şey eğer içinizde olup biten bütün hücre faaliyetlerinin yavaşlayarak ve daha az kalitede üretilerek gitmesi demekse, yani iyice kırışmaya ve ölüme doğru gitmesi demekse, ruh halinizin vücudunuzda değiştirdiği bütün o salgılar da bunu tetikleyen ve hızlandıran faktörler arasında yer alıyor.
Şimdi dedik ki 20, hadi diyelim 30'a kadar, 20-30 yaş arası eğer cildinizi temizliyor, uygun cilt tipine uygun bir nemlendirici nemlendiriyor ve güneş ışınlarından koruyorsanız, genetiğiniz de iyiyse 30'lu yaşlardan itibaren içeride başlayan bu yaş almaya karşı bir serum kullanmanız gerekiyor. Niçin? Eksileni dışarıdan tamamlama amacıyla. Ama 30-40 arası baktığımız zaman hem yaşam şartlarınız sebebiyle hem metabolizmanın artık daha az kaliteli kolajen üretmeye başlaması sebebiyle kırışıklar biraz daha belirginleşiyor. O zaman belki peptitlerle, kolajenle destek vermeniz gerekiyor ve bundan sonraki yaşlarda da o desteği artırarak sürdürmek gerekiyor. Bunun dışında çok erken yaşta eğer cildinizde çok minik minik susuzluk kırışıkları başladıysa bilin ki bunlar kasların, yani mimiklerin sebebiyle olan kırışıklar değil, derinin üst tabakasındaki susuzluk sebebiyle olan kırışıklardır. Cildinizi neme doyurmanız gerekiyor. Bunun ilk şartlarından biri sabunda yüzü yıkamamak, daha doğrusu pH'ı 5,5-6 civarı olan sabunlar evet, ama daha yüksek sabunlarla yıkamak derinin kendi pH'ını da değiştirdiği için bağışıklık sistemini de mikrobiyomunu da değiştiriyor. Onun için SLS içermeyen bir şampuan ya da bir sabunla yıkamak, ardından uygun nemlendirici sürmek gerekiyor ki su kaybını o battaniye nemlendiriciyle önleyelim. Su kaybı tiroid gibi hastalıklarda da deride fazlalaşıyor. Dolayısıyla eğer cildinizde aniden kuruma başladıysa ve doğru dürüst bakım yapmanıza rağmen bu hışırtılı böyle parşömen kağıdı gibi olan kuruluk sizi rahatsız ediyorsa bir endokrinoloğa görünmenizde fayda var. Tiroid değerlerinize baktırmanızda fayda var diyorum. Kırışıklarınız eğer göz altında ve aniden başladıysa ve bana en çok yazan genç insanlar, yani 20'li 30'lu yaşlardaki insanlar göz altlarım çok kırışık, göz kenarlarım da çok kırışık diyorlar. İlk sorduğum, yüzünüzü klorlu suyla günde kaç kez temas ettiriyorsunuz? Yani abdest alıyorsanız çok sık ve yüzünüzü içme suyuyla abdest alırken yıkamıyorsanız klorla temas da çok kurutacaktır cildini. Kaldı ki her abdest aldıktan sonra nemlendirici krem sürmeye üşeneceğiniz için lütfen bir termal su kullanın diyorum. Bunun dışında susuzluk sebepleri Doğru ürün kullanmamak da olabilir. Yani cildiniz aslında karma bir cilttir ve siz ısrarla yağlı cilt ürünleri kullanıyorsunuzdur. Cildin yağ su dengesinin bozulması için en iyi sebeplerden biri. Onun için cildinizi doğru tahlil edip doğru ürünler seçmeniz gerekecektir. Göz altlarındaki kırışıkların bir başka sebebi de eğer rinit gibi ya da herhangi bir göz problemiyle ilgili sorun için göz damlaları kullanıyorsanız bu damlaların göz altına akması o bölgeyi tahriş edeceğinden geçici de olsa o bölgede buruşma ve kırışıklık yapabilir. Onun için bu damlalardan sonra göz altlarını lütfen suyla ıslatılmış bir pamukla temizleyin, deri üzerinde bırakmayın. Gözlerinizi sabunluyorsanız makyajı çıkarmak için bu da yüzden 7 kat daha ince olan bu derinin çabuk kurumasına ve erken yaşta kırış olmasına sebep olabilir. Ne yapabilirsiniz? Kırışıklar söz konusu olduğu zaman, hele ki susuzluk sebebiyle olan kırışıklıklar söz konusu olduğunda size uygun hyaluronik asit içeren, belki karite yağlı, daha farklı hem onarıcı hem nem tutmaya yardımcı göz altı jellerini ya da kremlerini sabah akşam kullanabilirsiniz. Ancak o kırışığı yapmaya sebep olan işi de yapmaya devam ediyorsanız bir yandan göz kremi sürüp iyileştirmek, bir yandan da tekrar kırıştırmak beraber maalesef yol almanıza yardım etmeyecektir. Gözlerin dışında en çok genç yaşta hanımların şikayet ettikleri şu nazolabial çizgiler dediğimiz çizgiler çok sık gülenlerde yahut ani kilo kaybından sonra yaşa bakmaksızın çıkan çizgiler o bölgedeki elastikiyet kaybından artı su kaybından olduğu için eğer bölgesel olarak uygulamak isterseniz dermaroller uygulayabilirsiniz. 8 seans haftada bir 0,50'lik uçlarla. Kolajen içeren yahut peptitli serum ya da kremler kullanmaya başlayabilirsiniz bölgesel olarak. Yahut filler denilen sadece o hat üzerinde elastikiyeti arttırmaya yardımcı kozmetiklerden de faydalanabilirsiniz. Gel gelelim en son ve çarenin en zor olduğu <laughs> kırışıklara, elastikiyet kaybından dolayı olan kırışıklar. Bunlar şöyle söyleyeyim, 20'li yaşlardan itibaren aslında her sene kolajenin yani elastikiyeti sağlayan doku liflerinin %1'ini kaybediyoruz. 30 yaşına geldiğimizde deri elastikiyetinin %10'unu kaybetmiş oluyor ki bu çok gözle görülür bir şey değil. 40 yaşına geldiğinizde %20 50 yaşına geldiğinizde %30 elastikiyet kaybı size zaten derinin en ince olduğu, en çok eklemin olduğu yerlerde ve en çok hareket ettiğimiz yerlerde onu hafif sarkmalar yaparak ve kat yerleri yaparak gösterir. Bu gibi durumlarda dışarıdan kremle takviye, evet kremlerin %10'unu maksimum deri tarafından emildiğini düşünürsek %10 bir şey fark ettirebilir. Ama gerçekten derin sarkma ve kırışıklarda en iyi çözüm tabii ki rutine devam ama haftada bir derma olur. Eğer imkanınız varsa medikal estetik hekiminden altın iğne desteği alabilirsiniz, HIFU desteği alabilirsiniz, lazerle yine o bölgedeki kolajen üretimini arttıran birçok yeni alet var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Ama unutmayın, ağız yoluyla alınan kolajen takviyeleri yine doktorunuza sorarak içeriden de bu elastikiyet liflerinin daha kaliteli üretilmesine yardım edeceğinden hem kremle hem takviye olarak alacaklarınız cildiniz üzerinde daha iyi yol almanıza, iyileşmenin biraz daha hızlanmasına yardım edebilecektir. Diyeceklerim bu kadar ama biliniz ki erken yaşta başlamış, genç yaşta başlamış kırışıklar kolay halledilebilecek şeyler. Mutlaka bir şey eksik yaptığınız için yahut fazla bir kimyasalla temas olduğu için olan kırışıklar, suya doymuş cilt, yağ dengesi kurulmuş cilt bu yaşlarda yani 30'lara kadar çıkan her türlü kırışıkta size yardımcı olacaktır. Yeter ki rutininizi aksatmayın. Yani sabah ve akşam temizledikten sonra cilt tipinize uygun nemlendiricinizi, ardından da gündüzleri mutlaka güneş korumanızı kullanın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.